Anatolia Hospital Lara Üroloji Bölümünden Profesör Doktor Murat Lekili. Bugün sizlere kadın ürolojisi adı altında, başlığı altında bir takım kısa bilgiler sunmak istiyorum. Maalesef ki bizim ülkemizde özellikle ürolojinin sadece erkeklere baktığı söyleniyor. Halbuki kadınların da bir takım ürolojik sorunları çok net ve belirgin olarak karşımıza çıkmaktadır. Kadın ürolojisi deyince ilk aklımıza gelen idrar kaçırma. İdrar kaçırma çok çeşitli nedenlere bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. İki tipten bahsedilir. Bir tanesi stres idrar kaçırması, bir, bir tanesi de acil idrar hissi. Acil idrar hissi dediğimiz şey şu, çok hızlı bir şekilde sürekli bir idrar hissiyle hemen tuvalete gitme ihtiyacı duyulmasıdır. İkincisi de stres idrar kaçırma. Bunda da öksürmekle, aksırmakla ya da ağır bir şey kaldırmakla oluşan bir idrar kaçırma. Her iki halde de bazı tedavi yöntemleri vardır. Bu şekilde yaşamak insanların hayat kalitesini çok ciddi boyda bozacaktır. Dolayısıyla bundan kurtulmanın yollarını aramak lazım. İdrar kaçırmak bir kader değildir yani. Bu nedenle bir üroloji mütehassısıyla görüşerek bu konuyu aydınlatmak, tipini belirlemek ve ona yönelik olmak üzere tedavi etmek mümkündür. İlaç tedavisi olabilir ya da çok basit, kolay bir vajinal yaklaşımla yapılan basit operasyonlar vardır. Onlardan hangisi olduğuna tabii ki üroloji mütehassısı arkadaşlarımız ve bizler karar verebiliriz. Ama dediğim gibi bu vazgeçilmez bir şey değildir. Rahatsızlık çok aşırıdır. Kokusuydu, kaçırmasıydı, rahatsızlığı insanları çok üzer. O nedenle tedavisi mümkün olan bir durumdur. Bunun için mutlaka bir üroloji bölümüne müracaatlarını öneriyorum. Sağlıklı günler diliyorum.